Fatih'e doğru. Gelin gençler, ne oynuyoruz? Tabii ki de Escape Rope oynuyoruz. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle gençler mutlaka. Okula gidiyorsanız mutlaka ardından beğen butonuna basmayı unutmayın mutlaka. Mutlaka işte bütün konumunda. Böyle gençler. Bakın şuradaki böcek kaldırmış, bu kadarmış. Şimdi bir bölüm daha geçelim. Şimdi nereye bağlamamız gerekiyor? Şöyle. Dur bir dakika. Şunu buraya bağlamamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Şunun ardından ipin ucunu tut. Oradan beri. Ama yok. Olmuyor işte. Dur şöyle yapalım. Şunu bir ucundan tuttum. Buradan böyle. Böyle. Buradan böyle. Olacak. Buradan böyle çektin. İşte böyle oldu. Şu ağaçları oradan öyle bağlasak. Ancak buradan böyle gidebiliyorsun da. Ha şöyle yapabiliyoruz. Yok. Tamam, şunun ucundan bir tane şuna bağlayalım. Ondan sonra buraya şuraya çekelim. Ondan sonra ancak bunu yapabiliriz. Şu birinin ucundan bağlasak öbüründe şey yapacak. Buradan önüne kutu gelmemesine kalacak. Tamamdır. İşte başardık. Tamam, bir sonraki bölümde ne varmış? Aa, burada hırsızın alarmı var. Nasıl yapacağız? Şunu ucundan bağlasak. Önünde bir tane şunu da bağlayacağız. Yok, olmuyor. Şunun ucundan bir bağlayalım. Sonra bunun için şunu takalım. Ama yok. Dur, şöyle yapalım ki zil çalmadan şöyle yapalım. Buraya dikkat et. Buradan böyle bacağına bağla. Yani niye? Bunun içinde bunu bağlasak tamam. Tamam, şu yukarıya bağlasak. Şöyle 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 yapalım. Buradan böyle, buradan böyle, tamamdır. Başardık. Şöyle bir yandan bağlasak. Şunu da buradan, oradan böyle şunu yapabiliriz. Tamamdır. Şunu da bak. Şunun arkasında bir vagon ucunu birbirine bağlayalım. Sonra şuraya. Ama ancak bunu yaparız. Şu bir aşağıdan öbür ucuna bağlasak. Bunu da şu birine bağlayalım. Ah, sonunda başardık. Galiba dur, ben de bir aklıma bir fikir geldi. Bunun arkasına bağlarsam eğer buradan böyle ucuna çekersem bence bunu olur. Belki olabilir. Tabii şu iplerden birbirine bağlarsam eğer şunu da ucuna bağlarsam belki bunu olabilir ancak. Sonunda yapmaya başardım. Buradan hocaya köpek balığı için buradan böyle bağlayacağım. Buradan böyle yaptım. İşte böyle oldu. Şunlardan bir tane elmalardan ucuna bağlayayım. Şunu da şu kaplumbağaya bağlayayım. Oradan böyle yukarı çekti. Tabii ya, bunu yukarı ucuna bağlarsam eğer, dur bir dakika, şunu yanlışlıkla karışık oldu. Şey oldu. Dur bir dakika, dur. İptal et. Tamam, tekrar şuna bağlıyoruz. Sonra şuraya bağlıyoruz. Buradan bu noktadan geçiyoruz. Yok ama pardon. Şöyle yapalım. Buradan bu ucunu da bağlıyoruz. Ve tamam. Bunu da böyle bağlıyoruz. İşte yukarıya çekmeye başladık.
Şu dişliği yerine getirelim, buna takalım. Sonra şöyle yapalım. Şöyle yapalım, takalım. Şunu da ucundan bağlayalım. Bunu da buna da bağlayalım. Buradan ucunu da bağlayalım. Şunu da şöyle yapalım. Bunu da bağlayalım. Ve oktan ateş etti ve o dişliği yerine getireceğiz. Sonra şuraya takacağız. Sonra buraya yapacağız. Sonra şunu yaptıktan sonra bunu ucuna ucuna bağlayacağız. Şunu yapalım. Ya dursana. Tamam, tekrar yapıyoruz. Bu şunu yine takacağız. Evin yandan geçecek. Bunu da bağlayacak. Sonra şuraya getirecek ya. Ondan sonra taşı düşürünce şey yapacak. Onu da bakalım birkaç defa. Bak bak bak. Ve sonunda ayağından kurtardı. Şu evinin balkonunun önünden bağlayalım. Oradan oraya bağlayalım. Şurada böylece tava gelmesin. Aman dikkat, şu kuşların önüne değmeyeyim. Sonunda ve başardım. Oradaki dişliği takalım. Şunu dişliği takalım. Sonra şuraya dönüyor ya. Ondan sonra bir bundan bağlayacak. Sonra öbür ucundan bağladıktan sonra şöyle yapacağız. Aa, neden olmadı? Tamam, şu dişliği de tekrar taktık. Sonra şurayı bağlayacağız. Onu oraya bağladıktan sonra tekrar şuraya girecek. Ama şu kenara değmemem lazım. Sakın. Sakın size değmeyeyim. Tamamdır. Bu konuda köpeği yukarı kaldırmayı başarıyoruz. Tabii ki bunu ucundan şuraya bağlayalım. Bunun kafasına şey ütü düşmesin. Şunun ucundan bağlasak da olurdu. Ama dur bir dakika. Şunu ucuna bağlasak. Bunu alacak olabilir. Ve düşmeyecek böylece. Şu şişeyi ona devireceksin. Sonra bunu köpek yuvasına doğru düşürmesine kalacak. İşte kafa. Burada yengeçler var. Yengeçlerin önüne geçmememiz lazım. Şöyle yapalım. Önüne dişliği takalım. Şu kıyafete çek. Çek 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 çek. Bu da onu gel. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu yukarıya bağlayacağız. Sonra şuraya getireceğiz. Bunu da böyle yapacak. Sonra bunu devirmeyecek. İşte bu kadardı. Tamam. Bir bölümden geçelim. Aa, burada bir tane dişli bir çiçek varmış. Aa, bunu kop. Tabii şöyle cinciye bağlasak kolay olur böylece. Tabii ki de. Bunu arkaya bağlayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Ondan sonra bunu yukarıya çekecek. Ve köpeği yukarıya çek. Şu dişlerin arkasında bir tane şey geçireceğiz. Sonra bunu buraya bağlayacağız. Sonra şuraya. Tamamdır. Böylece böyle gelmeyecek. Küçüklerden dikkat etmem lazım. Şuraya dikkat. Dikkat. Bunu böyle bağla. Ucundan bağla. Tamam. Bu dişliği yeni getir. Tamamdır. Yukarıya çektik. Ha, şunu buna bağlayacak. Sonra şunu dişliği yerine takacak. Şunu şöyle. Şunu bağlasak. Şöyle yapalım. Ve şöyle dişliğini takalım. Ocak topun kafasına düşsün.
O köpek gelince o köpeği hapsedeceğim. Ve işte köpeği hapsettim. Şuradan bir ucundan bağlayalım. Dur bir dakika. Şunu bir ucundan bağlasak. Oradan oraya. Bir bunun ucundan bağlasak. Böyle yaptık. İşte başardık. Bu arada gençler mutlaka kanalıma mutlaka 40 abone olun. Ya hala abone olmayanlar diyor. Abone değilseniz mutlaka abone olun ve bildirimleri. Tabii ki de şunun arkasına bir tane öbürüne bağlayabiliriz. Bunu ancak yukarıya bağlayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Ondan sonra bunu şöyle çekeceğiz. Bunu yapacağız. Ha dur bir dakika. Nasıl yapacağız? Ha şuna bir tane öbürüne bağlayacaktık. Buradan böyle geçireceğiz. Sonra bunu yapacağız. Tamamdır. İşte oldu. Ve yüzüne getireceğiz. Bunu da çok sevinecek. İşte şuradan şu yukarının ucuna bağlayacağız. Sonra şunu yapacağız. Boyu taktıracağız. Tamamdır. Şunu bağlayacağız yukarıya doğruca. Buradan öyle bağlasak onun kafasına düşmesin. İşte oldu. Başardık. Aa, bunun ucundan tek bağlasak tamamdır. İşte oldu. Tamam, şunu öyle bakalım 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 bakalım. Ama çok geç kaldı. Dur bir dakika. Şunu gelince bakacağım. Ve şimdi hemen verdim. Ve kapaklı ve yumuk. Oradan şuraya ucuna bir bağlasak. Ondan sonra bir kapakına onlara bir tane bir bağ kapağı düşüyor. Onlar düşmesin. Önce şu dişliğe takacak. Sonra şunu ucundan bağlayacak. Ondan sonra şuradan şu geçireceğiz. Ve geçireceğiz. Ondan sonra şunu bağladıktan sonra buna geçeceğiz. Dur bir dakika, ben burayı nasıl yapmıştım en son? Buna bağladım sanki aklıma bir şey gelmişti. Böyle bağladım. Ondan sonra böyle yaptım. Ondan sonra buradan geçirdim. Ben kapıyı bu yüzden açmışım. Anladım. Şu bisikletin oradan ucuna bağlasak. Bunu da şöyle yapacak. Ama sonunda escape rope'u bitirecek mutlaka. Bak. Hadi artık. Escape rope'u bitirecek. Şu karcalar bunu ucuna böyle bağlasak. Bunu getireceğiz. Sonra şunlardan oraya bağlayacağız. Sonra şu dişliği yerine getireceğiz. Ondan sonra onu yukarı çekeceğiz. Ve şuradaki diyecek ki o konuda kurtuldum diye. Tamam. Bir tane daha geçtik. Şimdi ne yapıyor adam burada? Aa, burada taşları devriliyor. Ne yapacak o zaman? Şunu nereden bir bağlasak? Bu şöyle bir ucundan. Ay yok. Aa, bir dakika, şunun arkasından bir ucuna bağlayabiliriz. Bundan ancak oradan trene patende sürebiliriz. Hemen de bu ucundan şöyle yapacak. Sonra ancak öyle yapabiliriz. Tamam, şuraya yukarıya onu bağlasak aklıma bir fikir geldi. Bunu da böyle bağlasak, evet, şunu da yapsak iyi oldu.
Tamam, şimdi kuldan kayaya yoldan ucuna gittik. Bir öbürünü daha yaprağın ortasında ilerleyecek. Sonra şu kuş gitmesine kaldı. Elle şu dişliği takalım. Sonra şunun ucundan bağlayalım. Ondan sonra onu yukarıya çeksin. İşte böyle oldu. Sonunda yukarıya çekmeye başarıyor. Ya şu acanda aşağıdan buradan bağlayabilirsek ona da patlayabilir. Tabii şu adamın kaçı bunun kafasında bir tane kaç vardı. Ona geri gelmişti. Şuna bir bakalım tekrar. Ama niye tekrar şu gelsin, ondan sonra buna böyle tekrar bakayım bakayım. Ve sonunda kafasına düştü. Tamam, şu aşağıdaki dişliği getireceğiz. Sonra şunu bağlayacak. Ondan sonra ne yapacak? Şöyle bağlayacak. Bu aşağıdan öbür ucuna, bundan yukarısına, buradan böyle yukarısına yapsak. O zaman ancak şöyle yapabiliriz. Adalet. Tabii ki de şunu yukarı ucuna bağlarsak işimiz bitiyor. Ve tamamdır. Ve sonunda bitti. İşte bu bölümde bitmeyi başardık oldu. Artık çıkabiliriz. Evet geçti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Demek ki Escape Rope oyunu böyleymiş. Eğer bu tarz videolarını istiyorsanız, mutlaka anında haber gelsin. Mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala abone olmayanlar diyorum. Abone olmayanlar varsa bu arada abone olsunlar. Bu arada izlemeyenler önceki bölümü mutlaka izlesinler. Mutlaka. Ice Cream var. Şey var. Mac var. Mac var. Ondan sonra Mr. Lockhart var. Beraber oynamamızı istediğiniz varsa yorumlarınızı yazın. Biz de ona göre oynayalım. Güzelsin baba. Okula gidiyorsan mutlaka okulda ders yapmayı unutmayın ve bol bol vakitler geçirmeyi unutmayın. Güzelsin. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleme, kanalıma abone olmak için buradan yuvarlak butona tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri kalkar içinde baba baba baba. Aynı zamanda olduğu gibi upload baba. Sevgiyle kalın ve boom.